Bir TikTok kullanıcısı kendisini başka bir kadınla aldatan nişanlısından ilginç bir şekilde intikam aldığını takipçileriyle paylaştı. Jade isimli kadın aldatıldığını anlayınca nişanlısının kendisini aldattığı kadının erkek arkadaşı ile evlenerek hem nişanlısından hem kadından intikam aldığını söyledi. Kadın üç yıllık nişanlısının Facebook'tan tanıştığı bir kadınla ilişkiye girmek için yaklaşık üç yüz kilometre yol gittiğini söyledi. Jade, nişanlısının ilişki yaşadığı kadının beş yıl ilişki yaşadığı erkek arkadaşını sadece nişanlısı ile değil başka erkekler ile defalarca aldattığını söyledi. Jade, nişanlısının kendisini aldattığı kadının erkek arkadaşı ile konuyu görüşmek için bir araya geldiklerini ama aralarındaki arkadaşlığın aşka dönüştüğünü ve dört yıl önce evlendiklerini söyledi. Jade ise olayın yedi yıl önce meydana geldiğini belirtti. Jade bu ilginç hikayeyi nikahından bir fotoğraf paylaşarak anlattı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.